Merhaba Fenerbahçe'nin büyük taraftarı. Galatasaray derbisi öncesi sizlerle paylaşacak birçok önemli haberimiz var. Ancak önce kanalımıza abone oldunuz mu? Eğer olmadıysanız hemen abone olun ve takımımızla ilgili en ufak bir detayı bile kaçırmayın. Kasımpaşa'yı deplasmanda iki sıfır mağlup ettikten ve bir günlük iznin ardından Fenerbahçe dün itibarıyla tamamen derbiyle odaklanarak hazırlıklara başladı. Teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde Can Bartu tesislerinde sabah saatlerinde gerçekleşen idman önce salonda başladı, ardından sahada devam etti. Oyuncular çabukluk ve pas çalışmaları yaptı. Sonrasında ise dar alanda çift kale maç oynandı. Portekizli hoca zaman zaman oyunu durdurarak futbolcularına direktifler verdi ve birebir görüşmeler yaptı. Antrenmanlardaki moral mi? Zirvede. Kasımpaşa maçına ilk on birde başlayan oyuncular rejenerasyon çalışmalarıyla günü tamamlarken, diğer grup Mourinho'nun gözüne girmek ve formayı kapmak için son derece hırslı bir idman gerçekleştirdi. Kazanan takım ise zafer pozları vererek eğlenceli anlar yaşadı. Sarı lacivertliler derbi hazırlıklarına bugünkü idmanla devam edecek. Osayi Samuel'den iyi haberler. Milli maç arasındaki antrenman sırasında sakatlanan ve o günden bu yana forma giyemeyen Bright Osayi Samuel hızla iyileşiyor. Sağlık ekibinin yoğun tedavisi sayesinde Nijeryalı oyuncu beklenenden daha hızlı toparlandı. Dün takımdan ayrı koşulara başlayan oyuncunun kısa süre içinde takımla çalışmalara başlaması bekleniyor. Ancak derbide oynayıp oynamayacağı henüz netleşmedi. Djiku yeniden on birde. Kasımpaşa maçında sakatlığı nedeniyle oynamayan Djiku'nun yerine ilk on birde sahaya çıkan Rodrigo Becao, oldukça başarılı bir performans sergileyerek Mourinho'nun gözüne girmeyi başardı. Ancak teknik direktör Mourinho, derbi için savunmada en güvendiği isimlerden biri olan Djiku'yu Çağlar Söyüncü'nün yanında yeniden ilk on birde oynatmayı planlıyor. Kostic derbi kadrosunda olabilir mi? Kasımpaşa maçında tam hazır olmadığı için kadroya alınmayan Filip Kostic, açığı hızla kapatıyor. Kendisi için hazırlanan ekstra idman programını eksiksiz uygulayan Sırp Yıldız, Galatasaray derbisinin havasına tamamen girmiş durumda. Mourinho'nun bir aksilik olmaması durumunda Kostic'i Kadıköy'deki maçın geniş kadrosuna dahil edeceği bildirildi. Fenerbahçe'miz büyük derbiyle tam gaz hazırlanıyor. Eğer bu gelişmeleri beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve diğer Fenerbahçe tutkunlarıyla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca hala abone olmadıysanız şimdi abone olun. Birlikte zafere yürüyoruz.